Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8'in sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Görüntüleri bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.